Evet, sabit bilgilerde derslerin baş, başlama ve bitiş saatlerini şimdi gireceğiz. Bunlar çünkü el programlarında çıkıyor. Hangi dersin hangi saatte başladığı. Evet. Şimdi e, başlangıç saatimiz e, sıfır sekiz elli, sıfır dokuz otuz. Evet. Bundan sonra on beş dakikalık ilk teneffüsümüz on beş dakika. Bunu on beş yapıyorum aşağıdan. Haftaya uygula diyorum. Evet. İkinci dersimiz dokuz kırk beşte başlayıp on yirmi beşte bitiyor. Bu doğru. Ama üçüncü dersimiz on otuz beşte başlayıp on otuz beşte başlayıp on bir on beşte bitiyor. Evet, ama bundan sonraki teneffüslerimiz onar dakika. on dakika yapıyorum ve haftaya uygula diyorum. Evet. Dördüncü dersimiz on bir yirmi beş on iki sıfır beş. Beşinci dersimiz on iki on beş on iki elli beş. Evet, bundan sonra bir öğle arası var. Burada e, beşinci ve altıncı saat arasında altıncı ders on üç kırk on dört yirmi ile başlıyor. Evet. Haftaya uygula diyorum kalanları ve uyguladı. Evet. yedinci ders on dört otuz on beş on. sekizinci ders ise on beş yirmi on altıda bitiyor. Evet. Bazı okullarda bazı günlerde farklı, cuma gününde özellikle farklı saatler uygulanabiliyor. Bunları buraya tek tek işleyebilirsiniz. El programlarında da bunlar ayrı ayrı bir şekilde gözükebilir. Evet. Sakla tuşu yok. Herhangi bir şekilde kendisi otomatik olarak saklıyor. Evet. Buradan direkt olarak çıkabiliriz.